Farmakogenetik ya da genetik inceleme dediğimiz bireysel tedavi yöntemlerinden de bahsetmek isterim. Therapeutic Drug Monitorization dediğimiz, T D M adını verdiğimiz ilaç tedavi ölçümü bizim için bireyselleşmiş tedavilerde gerçekten çok büyük bir önem arz etmekte. Çünkü şunu biliyoruz, bir ilacı veriyoruz. Verdiğimiz bu ilaç herkeste aynı etkiyi yaratmıyor. Bazı ilaçlar bazı bireylerde çok etkiliyken bazı bireylerde daha az etkili olabiliyor. Bazı ilaçlar bazen çok ciddi yan etkilere sebep olurken bazı ilaçlar hiç yan etkiye sebep olmamaktadır. Bu yüzden biz hastanede tedavi prensibi olarak mutlaka ve mutlaka kullandığımız her ilacın ilaç kan seviyesi ölçümünü yapmaktayız. İlaç kan seviyesi ölçümü ne demek? Biz bir kişiye diyelim yüz miligram ilaç verdik. Bu yüz miligram ilaç benim kendi vücudumdaki enzimler tarafından işlenip bir şekilde etkili olan doz ya da etkili olmayan bir dozda bulunmakta benim kanımda. Yani benim mideme giren her ilaç kanımda aynı seviyede bulunmuyor. Benim eğer o ilacı çalıştıran enzimlerim fazla hızlıysa bu ilaç bende etkisiz olabiliyor. Ya da ilacı düzenleyen enzimler çok yavaş çalışıyorsa verdiğim bir ilaç iki ilaç dozunda etki gösterebiliyor. Bu bağlamda mutlaka her ilacın vücuttaki etkilerini gözlemlememize yönelik olarak her ilacın her bireydeki etkisini ayrıntılı bir şekilde değerlendirmesi gerekmektedir. T D M dediğimiz bu tetkik yöntemi de her bireyde her ilacın farklı etkisini gözlemlememizi kolaylaştıran bir tetkik yöntemi. Bunun dışında farmakogenetik inceleme yapıyoruz. Farmakogenetik incelemede ne yapıyoruz peki? Kullanılan ilaçların kişinin biyolojik yapısıyla nasıl etkileştiğini görmek adına kişinin kendi genetik haritasını çıkartıyoruz. Bunu ihtiyaç bulunan hastalarda yapıyoruz. Her hastada ihtiyaç olmayabiliyor ama direnç olduğunu düşünüyorsak, bazı vakalarda tekrarlayan tekrarlayan madde kullanımları var ise ya da bazı ilaçlara yönelik kronik olarak cevapsızlık var ise biz mutlaka farmakogenetik incelemeyi yapıyoruz. Bu da çok basit bir şekilde kişinin ağzından alınan bir sürüntüyle yapılıyor. Tükürüklerden bir genetik analiz yapılıp bu genetik analizlerin bize rapor olarak geldikten sonra hangi ilaç etkilidir bu kişide, hangi ilaç etkisizdir, hangi ilacı hangi dozda kullanalım şeklindeki gelen rapora göre ilaç tedavisini yapıyoruz. Bunlar tabii bizler için çok kıymetli çünkü kişiye özgü tedavi yöntemi ve planını uygulamak adına biz deneme yanılma yöntemiyle bu ilacı mı kullansak, şunu mu kullansak diye düşünmeden gelen uygun olan olmayan ilaç listesine göre ilaç seçip oradan uygun bir tedavi planını hastalara vermekteyiz. Bu bağlamda da Tek tip kıyafetin herkese uymayacağını bilmek çok önemli. Tek beden herkese uymaz. O yüzden herkesin kendi bedenine uygun bir tedavi planı yapmalıyız. Farmakogenetik yöntemler ve T D M dediğimiz ilaç kan seviye ölçümleri bizlere bu bireyselleşmiş tedavi yapma fırsatını sağlayan yegane tetkik yöntemleridir. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.